Ben şimdi size Somuncu Baba'yı anlatacağım.
Hı.
Şimdi Bursa'da Ulu Cami'nin açılışında padişah demiş ki Somuncu Baba, sen bir Allah dostusun, gel burada namaz sonra bir sohbet ver falan filan demiş. Sonra Somuncu Baba da en başta gitmek istememiş.
O padişahın kim olduğunu hatırlıyor musun?
Sonra
Hangi padişahımızmış?
onu hatırlamıyorum. Sen o zaman söylerdim.
Şey olabilir mi? Yıldırım Beyazıt.
Bilmiyorum.
Peki. Ona bakalım bir ara.
Padişahı kırmak olmaz demiş, gitmiş. Sonra Ulu Cami'nin 7 farklı kapısı varmış. O Somuncu Baba da o 7 kapıdan aynı anda çıkmış. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. 7 kapıdan aynı anda çıkmış.
Keramet göstermiş olabilir mi?
Hı?
Hı.
Ama neden Somuncu Baba diyorlar söyleyeyim mi?
Niye?
Çünkü sürekli ekmek yapıp ihtiyaç sahiplerine veriyormuş.
Böylelikle adı.
Somuncu Baba olmuş.
Peki. Somuncu Baba sence ekmekleri pişirirken ne diyordu ilk olarak?
Bismillah.
Bismillah mı? Bence güzel bir tahmin. Peki Bismillah'la ilgili en güzel açıklama nerede var?
Birinci sözde.
Birinci sözde. Hadi sana birinci sözü beraber okuyalım oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Birinci söz. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisan haliyle virdi zebanıdır. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şöyle ki, Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki, bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevazi idi, diğeri mağrur.
Mütevazi bir reisin ismini aldı, mağrur almadı. Alanı her yerde selametle gezdi. Bir kati'ü't tarika rast gelse der, ben filan reisin ismiyle gezerim. Şaki defolur, ilişemez. Bir çadıra girse ona bile hürmet görür. Öteki mağrur bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın. Şu dünya ise bir çöldür. Aczin, fakrın hadsizdir. Düşmanın, hacatın nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahranın malik-i ebedisi ve hakim-i ezelisinin
Baba, Malik ebedi yazıyor.
Malik-i ebedisi ve hakim-i ezelisinin ismini al. Ta bütün...
Hayır, burada ebedi yazıyor, ebedi.
Tamam, orada yazanı esas alacağız. Orada ne yazıyorsa onu söyle sen sadece. Madem öyledir, şu sahranın Malik-i ebedisi,
Hı hı. Si yok ki.
Malik-i ebedi
Hı hı.
ve hakim-i ezelisinin ismini al, ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki, senin nihayetsiz aczin ve fakrın, seni nihayetsiz kudrete, rahmete rapt edip, Kadir-i Rahim'in dergahında aczi, fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelime ile hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur. Devlet namına hareket eder. Bir padişah kuvvetine istinad eder.
Hayır, orası değil. Hiç eder hiçbir kimseden.
Hiçbir kimseden pervası kalmaz. Kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Evet, nasıl ki görsen.
Hayır, orada değil. Her şeye karşı dayanır diyor. Sonra başta demiştik.
Başta demiştik. Madem her şey manen, bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der.
Bütün mevcudat.
Öyle mi?
Evet, nasıl ki görsen bir tek adam geldi, bütün şehir ahalisini cebren bir yere sevk etti ve cebren işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin, o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir. Devlet namına hareket eder, bir padişah kuvvetine istinad eder. Aynen öyle de.
Aynen yok.
Sen olanı söyle, yok olanı söyleme. Doğrusunu söyle sadece.
Öyle.
He?
Öyle.
Öyle, aynen öyle mi? Aynen var mı?
Aynen yok. Öyle de.
Öyle de, tamam. Öyle de. Hı, devamı.
Her şey cennet.
Her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki, zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor, dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Evet.
Demek
Demek her bir ağaç Bismillah der. Hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor, bizlere tablacılık ediyor. Her bir bostan Bismillah der. Çeşit çeşit matbahai kudretten bir kazan olur ki, çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamlar içinde pişiriliyor.
matbaa içinde beraber
İçinde beraber pişiriliyor. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Rahmet feyzinden birer süt çeşmesi olur ki,
ki yok.
rahmet feyzinden birer süt çeşmesi olur, bizlere Rezzak namına en latif, en nazif, ab-ı hayat gibi bir gıdayı, o kitabı benim göreceğim şekilde tutmamalısın. Benim göreceğim şekilde tutma oğlum.
Bir
Birer süt çeşmesi olur. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Rahmet feyzinden birer süt çeşmesi olur. Rezzak namına, bizlere Rezzak namına en latif, en nazif, ab-ı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar.
bizlere her bir
Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der.
nebat
Sert taş ve toprağı deler geçer. Allah namına, Rahman namına der, her şey ona musahhar olur. Evet, havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi o sert
o sert taş
taş ve topraktaki köklerin kemal-i suhuletle intişar etmesi ve meyve vermesi ve yer altında meyve vermesi, yemiş vermesi
yeraltı ve yer altında yemiş vermiş.
Ve yemiş vermesi
Hem şiddet
hem şiddeti hararete karşı aylarca nazik yeşil yaprakların yaş kalması tabiyyunun ağzına şiddetle tokat vuruyor. Kör olası gözüne parmağını sokuyor ve diyor ki, en güvendiğin salabet ve hararet dahi emir tahtında hareket ediyorlar ki, o ipek gibi yumuşak kök ve damarlar birer
yumuşak bir tek damarlar. Tek yumuşak damarlar.
O ipek gibi yumuşak damarlar birer Asa-yı Musa aleyhisselam gibi fekul nadri bi asakel hacer emrine imtisal ederek taşları şak eder. Ve o sigara kağıdı gibi ince nazenin yapraklar birer Azay İbrahim aleyhisselam gibi ateş saçan hararete karşı ya naru kuni berden ve selame ayetini okuyorlar.
Madem
Madem her şey manen Bismillah der, Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar, biz dahi Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz, Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Sual: Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? El cevap: Evet, o mün'im hakiki bizden o kıymetdar nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Başta Bismillah zikirdir. Ahirde elhamdülillah şükürdür. Ortada bu harikayı sanat olan, bu kıymetdar harikayı sanat olan nimetler, Ehad Samed'in mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir.
bu kıymettar. Harika.
Bir padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahet ise, öyle de zahiri mün'imleri medih ve muhabbet edip mün'im-i hakikiyi unutmak ondan 1000 derece daha belahettir. Ey nefis! Böyle ebleh olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al. Allah namına başla, Allah namına işle. Vesselam.
Baba, bir tane daha olay anlatayım mı?
Maşallah. Anlat hadi.
Dünyanın en kısa süren savaşını anlatacağım. Bak şimdi. Biz şimdi Macarları bırakmamışız. Macarlar da öbür ülkelerden yardım istemiş. Sonra bütün Avrupa toplanmış. Kanuni Sultan Süleyman da bir girmiş. O bizim kendi ordumuz. Kanuni Sultan Süleyman'la bir girdik 2 saatte hepsi.
Savaşın adı Muhaç mı?
Evet, Mohaç Muharebesi.
Maşallah. Şimdi de o zaman kılıçla yaptığımız mücadeleyi şimdi de kitapla, kalemle ve bilimle yapıyoruz oğlum.
Baba, bak bir şey fark ettin mi?
Tamam mı? Ne?
Bak en başta <laughs> sonuncu baba anlattı, sonra Kanuni'yi anlattı. O başta savaş şimdi o Allah dostu olduğu için o gündüzü temsil ediyor. O savaşta akşamı temsil ediyor. Gündüz akşamdan önce geliyor.
Evet. Evet, enteresan o.
Ama şimdi vaktine göre.
Evet, enteresan.
Hı.
Bu da senin tarzın hocam.
Güzel bir